İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar şimdi size bir klavyenin neler yapabildiğinden bahsedeceğim. Bu videoyu ona göre izleyin. Wooting 60HE, TenZ, Alfajer, Forsaken gibi birçok ünlü e-sporcunun da kullandığı gerçekten müthiş bir klavye. Tabii ki kullanmalarının bir sebebi var. Bu insanlar bu klavyeyi neden kullanıyor? Öncelikle klavye minimalist şekilde düzenlenmiş arkadaşlar. Gerçekten çok ufak, size müthiş bir oyun alanı imkanı sağlıyor. Masanın üzerinde hiç yer kaplamıyor ve dokunuş hassasiyeti mükemmel. Oğlum şuna baksana, çocuğum gibi. Ve klavyenin en önemli özelliği ise tabii ki hissiyatı değil, teknolojisi. Dokunduğunuz salisede arkadaşlar tuşları algılıyor ve bu tuşları siz hangi tuşa atamak isterseniz onu atayabiliyorsunuz. Yani diyelim ki ben sadece WASD'yi atayacağım. Sadece WASD'yi atabiliyorsunuz ve bu size şöyle bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. AD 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 yapıp sağ sol yaparak piklediğinizde mermilerinizin daha düz gitmesini ya da bir yerden pik atacağınızda rakibinizden önce peek atma avantajını, çünkü siz tuşa basmaya başladığınız anda o peek atılmaya başlanacak. Yani ne demek istiyorsun İko dokunduğun anda derken şundan bahsediyorum arkadaşlar. Bir tuşa şu kadar hafif dokunmamla tamamen basmam arasında hiçbir fark yok. Ben salisesinde tuşa dokunduğum anda arkadaşlar bu tuş basacak ve ben peeklemiş olacağım. Ve siz bu videoda Wooting 60HE kullanan bir Radiant'ın tüm ranklarla mücadelesini izleyeceksiniz. Videoya geçmeden önce bir abone olursan çok sevinirim. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet dostlar, bir Radiant bir e-sporcu vs tüm ranklar serimize hoş geldiniz arkadaşlar. Kendisi Pasifik e-spor'dan Loita şu anda Monkler tarafından direkt ilk VS'de düşürüldü. İlk aim fight'ta düşürüldü. 1-0 oldu durum. Tüm ranklar tarafı kazanıyor şu anda arkadaşlar. Bu arada lobiyi size gösteremiyorum şu anda. <laughs> Mouse'um çünkü aynı zamanda Loita'nın da kamerası yukarıda olduğu için kendisi Wooting 60 HE kullanıyor arkadaşlar. Aynısı bende de var. Kendisi de şu anda görebilirsiniz. Handcam de açık olduğu için benim oyun içindeki mouse'um gitti.
Üstlerine çök.
O sebepten dolayı size lobinin ranklarını gösteremiyorum normal oyun ekonomisinde. Loita buradan short'tan bir pick almak istiyor. Olmadı. Karşısında kaç kişi var oğlum? Short'ta A site'da 5 kişi var. Loita'nın üzerine doğru bir gakkuş yolladılar. Şerifi ile beraber bridge yakın almayı. O bir TP attı. Nerede TP? İnanılmaz burada. Atmosferi indirmeyi başardı. Şu anda kaldı 1 ve 8. O TP'nin içine nereden gelmiş? Bronz GG diyor. Bronz arkadaşımız düşmüş arkadaşlar. Bronz arkadaşımızı indirmeyi başardı. Bakalım 1 ve 8 sadece 8 ranktan adam kaldı. No de düşüyor burada. No Ne'nin rankı neymiş? Platin arkadaşımız da düşmüş. Şu anda kaldı 1 ve 7. <laughs> Bu Loita için kolay olacak galiba. İlk round'dan sonra işler kızışmaya başladı sanmıştım. Loita zorlanacak zannetmiştim ama sadece Şerif'le bonus round'da iki kişi indirmeyi başardı.
Son 30 saniye.
Aa, Tovars'a bayağı bir hasar vurdu ama Petek indiriyor onu.
Aa, 32.
Bu arada buldun onu orada biliyor musun? Sağlam hasar vurdun adama.
Evet. 132 vurmuşum ya.
Bu arada Loita, sana bir soru sormak istiyorum birazcık oynarken de aynı zamanda.
Efendim.
Wooting 60 HE'nin senin için özellikle tercih etmenin sebepleri neydi? Bu tuş atamaları mı, tuş hassasiyeti mi?
Gidiyorum.
Biraz anlatabilir misin?
Abi tuş hassasiyeti. Çünkü tuş hassasiyeti eğer şimdi de çıkıp adam vurabilirsem şayet dünyanın en güzel özelliği.
Yem çıktı.
Çünkü çok hızlı ADAD yapılıyor. Hemen göstereyim. Gösteremedik.
<laughs> Anladık, problem değil.
Burası.
Arkadaşlar anlatmak istediği o, bu arada bir fight olacak. Ondan sonra konuşalım. Fight'ta Tovars pikleyecek mi Loita'ya? Piklemeyecek gibi duruyor. Elinde Guardian'ı var. Flash'la beraber çıktı VS'da. Her tarafta adam var. Monk'ler de pikliyor. Arkasından da birileri geldi. Loita burada. Leash'e düşürülen isim. Durum 3-0. Evet, Spike'la Spike'la hiç işi yok Loita'nın arkadaşlar.
Zıplayalım.
Sakince yine Şerif'iyle oynuyor. <laughs> Abi Şerif olayı kritik. Şerif'le yine 2 kill ya da 3 kill almayı başarırsa komik olur.
Allah Allah. Katına.
Ama sadece Guardian ve Şerif oynuyor. Acaba Vandal'a falan geçecek mi? Burada kör oldu. Aa, TP'siyle kaçacak. Mantıklı yoru ama Breach'e çok güzel şekilde döndü ama. 5 Bron Dead.
Mu
Bu arada Breach arkadaşlar demir arkadaşımız. Loita'yı indirmeyi başarıyor.
İster 5 tane.
Çok gıcık oynuyorlar değil mi? Hiç piklemiyorlar.
Bana fark et.
Ya hiçbir gelmiyor. Hani hata kovalayayım diyorum. Yok.
Yok
Herkes buralarda duruyor.
Dikkat edin.
hata yapmazlar bu arada yani, bak yani seni vuran da demirdi. Öyle düşün ya, o bile yönetiyorlar onu bile.
Tamam bakalım Vandal aldık hayırlısı.
Ha, ben de tercih olarak Guardian Sheriff oynuyorsun sanmıştım.
Zıplayalım.
Abi param yoktu. Outlaw alırlar diye hep full armor bayladım. Ondan dolayı.
Nice.
Sürpriz.
Evet. Leash düştü. Diamond arkadaşımız şu anda düştü. Kaldı. Oo, Demir de düşüyor.
Geber.
Demir'den enteresan bir pick. O sırada Tovars Loita'yı indirmeyi başarıyor.
Kaç kişi kaldı?
Şu an 4 vurduk. Kaç kaldı?
Ben saldırdıktan sonra
1 ve 5. Demir gitti.
İyi.
Platin gitti. Bronz gitti. Elmas gitti.
Ne yapsak ya? Nereden oynasam daha işime gelir? İnan hiç bilmiyorum biliyor musun abi?
Vallahi ben taktik veremem. Çünkü ben adamları görüyorum.
gidiyorum.
Şimdi ben bir şey söylerim, anladın
Biri
Ya ya.
mı?
o mora mezarın...
<laughs> Ama en yanlış yerden oynuyor arkadaşlar. Yani ben taktik vermeyeyim dedim. Hookah'dan oynuyor oğlum. Hookah'ya bak. Trap var. Molly'ler var.
Buraya bir pick mi gelecek? Yine bir fake. Aha Sherby. Görüyor Sherby şu anda Loita'yı. Monkler bir HS attı. Monkler'i arıyor Loita, bir kere vurabilirse üzerine bir Raze nade'i geldi. Çok kritik. Ultisi de var aslında Loita'nın.
Yem çıktı.
Ay Monkler orada kör olmadı. Pikliyor ve vuruyor. Monkler Radiant arkadaşımız bu arada dostlar. Radiant vs Radiant 1v1'ini.
Çok round kaybediyorum.
Yo hiç stres yapma, daha ne var? 5 kişi var, 1v5. Hookah tarafından ilerleyen bir Loita yine. Oğlum bu B'yi de çok gıcık tutuyorlar yani Killjoy'la Milljoy'la falan filan. Yakalandı Molly'e, biraz da hasar yedi. 80 cana kadar düştü. Şerif'i çok keskin. İlk roundda Şeriflerle kill almayı başarmıştı. Smoke da attılar kafasına. Towards shoulder picklerle info almaya çalışıyor. Hiç göstermiyorlar. Çok sinir oynuyorlar. Ve Petek orada Loita'yı gören isim yine kayıp vermeden aldılar roundu.
Zayıflığına.
Belki yine Hookah'dan mı? Oo, yine Hookah'dan oynayacak. Flash ile beraber Hookah'ya girdi. Killjoy molleri çalışmaya başladı arkadaşlar. Aa, TP attı bir yere ama TP'sini duyacaklar. Hiç. Aa, duymadılar TP'sini.
Zıplayalım.
Ya yeri öğrenildi. Chamber trap'inden dolayı yeri öğrenildi. Side'ın içine bir TP. Ultisini kullanabilir mi acaba diye bakıyorum. Pozisyonu çok kritik. Arkasında biri var, farkında değil.
Bana bulaşma.
Uy, Emre'ye çok güzel bir timing.
Yem çıktı.
İşler kızışacak. Tamam, aç ultini oğlum.
Bomba!
Başka yok mu?
İnanılmaz. Shervy'den büyük acemilik. Emre yücelikmiş.
Geri geleceğim.
Ve Shervy de silver'mış. Bir immortal, bir gold, bir de radiant kaldı. Bu roundda çok kill alıyor Loita. Ultisini açtı ama yemediler bu fake'i.
Geri gel.
Son 30 saniye.
Takım arkadaşları yineden A'ya geldi. Torvars burada Loita'yı indirmeyi başaran isim.
Lan oğlum var ya. Bombaya basıp TP atacaktım ya. Neden dönmediniz?
Onları öldürmek için güzel silahlar.
Hiçbiri dönmedi biliyor musun? Asla yemediler fake'i. <laughs> Elinde Guardian'ı var. Monklerle yakında birazcık hasar vermeyi başardı Molly'siyle beraber.
Bomba!
Bakalım Radiant vs Radiant'la Loita Monkler'i düşürmeyi başarıyor.
Gidiyorum.
Şu anda iki kişi kaldılar. Bir Gold, bir Immortal. Yerden Vandal'ı da aldı.
Sahte ışınlanma.
Arıyor. Burada Pete'yi de düşürmeyi başardı. 1v1'e kaldı Immortal'la.
Spike yerleştirildi.
Gold da düşüyor arkadaşlar.
Gidiyorum.
Loita şu anda bu challenge'ı gerçekleştiriyor gibi.
Evet, Torvars. Şu an clutch'ta kalan isim. Radiant, Immortal arkadaşımız güzel bir flash attı. Çözemeyecek, çözemeyecek, çözemeyecek ve Loita izin vermiyor. Bu challenge'ın kazananı Loita oluyor arkadaşlar.
Değil mi şimdi?
Yes, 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 bitti.
Bu iş daha
Eline koluna sağlık. Şimdi ikinci map'i yapacağız hızlıca. Evet Loita, ilk map'i aldın. İkinci map'e geçiyoruz. Biraz da klavye övücülüğü yapalım. O zaman senden, sen Wooting 60H'yi niye bu kadar seviyorsun? Niye kullanıyorsun? Bunları dinlemek istiyorum senin tarafından.
Abi Wooting şahsen zaten e-sporda yani bir oran var. Onu şu an tam olarak hatırlamıyorum ama herkes neredeyse böyle 5 kişinin 4'ü Wooting kullanıyor yani öyle bir oranda. Wooting çok tercih ediliyor. Bir de ben böyle hissini, o klavyenin sesini ve hissini çok beğeniyorum. Ondan dolayı Wooting'i tercih ettim. Zaten teknolojisini herkes biliyor. Teknolojisi apayrı bir şey. Rakibi var ama en iyisi Wooting yani. Herkes bunu biliyor. Öyle çok güzel bir klavye. Şahsen bayağı uzun yıllar onu kullandım. 2 yıl oldu benim.
Evet, katılıyorum sana. Yani şöyle ben de e-sporcu istatistiklerine baktığımda 10 kişiden 4'ü 5'i falan harbiden bu klavyeyi kullanıyor. Ve arkadaşlar hem yer kaplamıyor, minimalist, tuş hissiyatı çok iyi, her şeyi çok iyi.
Larımızın canı zaten başka ne işe yararlar?
Gerçekten adamlar yapmış, adamlar hakkını verebilmiş dediğimiz bir klavye.
Evet gerçekten öyle. Yani movement konusunda çok aşırı artıları var. Adam böyle daha yana giderken siz çoktan değiştirmiş oluyorsunuz. Çok güzel movement atılabilen bir klavye. Zaten herkes o yüzden tercih ediliyor. O hassasiyeti ayarlayabiliyor olmak çok güzel.
Evet, o şey yani dokunduğun tuşu dokunduğun saniyede basıyor olması çok enteresan bir durum.
Şöyle mükemmel bir şey.
Let's go o zaman, hadi Loita sendeyiz. Wooting'in gücü diyelim.
Abi.
<laughs> Bunu da saklamış. İnanılmaz. Arkadaşlar ikinci map'te Loita dedi ki onlar seçsin bu sefer de map'i dedi. Ben ilk map'te seçtim dedi.
Hayır.
Haksızlık olmasın dedi.
Hop.
Sherby az kalsın ES yiyen isimdi. Mid'de olduğunu biliyorlar. Infoları alındı. Baksana oğlum. 5 kişi middeler. Ay. <laughs> 9 kişi middeler.
Aa,
Bir anda taramaya başlayacaklar.
çok var ya.
Kaçsa mı? Kaçmasa mı? 7 kişi var midde. İnanılmaz. Chat, hayatımda ilk defa split'te midde 7 kişi görüyorum. Bir shoulder peek geldi Monkler. Hiçbir de 7 kişi peeklemiyorlar. Leash orada düşen isim oldu.
Ay E'yi çekemedim ya.
İnanılmaz. Diamond 3 orada tek yiyen, ben direkt çıkıyorum demiş. Evet arkadaşlar, Elmas arkadaşımız gitti. Kaldı 1v8. Oradan Elmas'a çok iyi vurdu bir tane. Random şekilde <laughs> kill çıkardı orada.
Kırıl be.
Infonu veriyorlar ha aşağıdan, görüyorsun değil mi?
Gördüm gördüm.
<laughs> O burada Clove 10 cana kadar düşürdü. Bir mermiye düşer, bir herhangi bir üfleseler düşer. İnanılmaz. None bir pick. Ace ile beraber kaçmayı başarıyor. Çok güzel kullandı Reyna'nın Ace'ini. Ve burada Thor var.
Ay.
Şerifi ile Loita'yı düşürmeyi başarıyor.
Lan vursam.
Platin arkadaşımız da düştü. Kaldı 1v7.
Canımı yaksa da burası.
Guardian'la oynaması enteresan. Yani ben olsam mesela ikinci roundu full eco yapardım ve şey alırdım. Vandal ya da Phantom'a gitmeyi tercih ederdim. Guardian'la güveniyor. O burada atmosferi bulacak mı? Double peek'e geldi.
Ne yapıyorsun be oğlum?
Üzerine bir de stun'la orada yapacak hiçbir şeyin yoktu orada.
<laughs>
<laughs>
Belki vurabilirdim de hiç düşünmedim öyle moment atacağımı.
Olur. Ben varım.
74 cana kadar düştü. Şerif'i hep Şerif'le kill alıyor. Şu ana kadar 2 kill aldı. İkisi de Şerif'le. Ve Turret kontağına orada Emre pickleyen isim. 74 cana kadar düştü. Burada Monkler çok güzel sprey attı ama vurmayı başaramadı.
4 kişi burada sanırım.
Arkasından pushluyor Monkler, bu sefer agresif.
Şu atacak gibi. Niye koştun öyle?
Ve burada Monkler Loita'yı indirmeyi başarıyor. 4-0'a getirdi durumu. Split'te işi çok zor.
Keşke map'i ben seçseydim. Hatayı geri almıyorum.
Evet <laughs> değil mi? Orada bir ilk win'i aldım. İkinci map'e dedin onlara bırakayım falan. İşler kızıştı. Bu arada arkadaşlar Neon olan arkadaş oyundan çıktı. O sebepten dolayı şu anda yaşıyor olarak gözüküyor. Kafa karıştırmasın.
Bayağı da özgüvenliler aslında. Yani bir defa önce çıkacak birisine göre korkmadan pik atabiliyorlar.
Ya ama onlar da şeye güveniyor. 5 kişi olmalarına güveniyor. Evet, Loita da burada.
Direkt pik alıp geliyor. Neyse.
Oo, City'ye baktığı anda arkasından çıkan bir Monkler direkt indiriyor.
Onlar birer pil ve benim
<laughs> Evet. Yine Şerif, yine Şerif. Sürekli bu çocuğun elinde sürekli Şerif görüyoruz. Sanki Şerif challenge'ı yapıyor gibi. O gördü orada Cypher'ı. Monkler'i bir indirebilse, Radiant'ı bir indirebilse işler çok rahatlaşacak. Önüne Sage duvarı açtılar.
Neler oluyor hayatta?
İnanılmaz. Şu anda 8 kişilik, pardon kaç? Random mermilerle Sherby Loita'yı indiriyor. 6 kişilik bir A savunması izledik arkadaşlar.
Gidebiliriz.
düş.
Ben o zaman B'de koşsam, ses yapsam Sage gelecek.
Zafer hayat.
B'ye wall atacak büyük ihtimal.
Vallahi yapabilir. O wall'u direkt sen neredeyse önüne gelip atıyor. Abi bu sefer bir de attı.
Arkadaşlar split çok zor. Çok zor. Tamamen bu challenge tamamen map'le alakalı. Aha, Monkler peek atıyordu oradan. Çıkacak mı tekrar yukarı? Bir flash geldi Loita'nın üzerine. Bakalım bu sefer oğlum süper bir kill, birini vurmayı başardı.
Yakıştıramadım.
Torvars Immortal arkadaş düştü. İşler kızıtacak. Immo düşüyor. Immo düşüyor. Radiant'ı da düşürebilir mi? Radiant.
Aa, o sesi o sandım ya.
Onu vursan Immo Radiant'ı bir roundda yiyordun.
Şey acaba sen fazla uzak kaldın.
Vallahi yapamadık. Neyse.
Oy, efsane bir HS geldi Monkler'den, 22 cana kadar düştü.
Seyirci nereye istersen onu bir yakalasam aslında. Ha, oraya gidip mi Yıldız'ı?
Yes, oraya gidip heal istedi. İnanılmaz. Oo, Mesh Burnett.
Ah.
Loita şu an bu heal gerçekten ilaç gibi oldu arkadaşlar. Monkler yıllanan kişi bir HS daha yedi. Monkler ikinci HS'sini yiyor bir round daha ama ölmüyor. İnanılmaz. Lan arkadan oy, Emre'ye bir tane Yücelik'te düştü.
Reis öldü.
Atmosfer orada. İnanılmaz, atmosfer de düşüyor oğlum. Bir roundda herkes yok oldu.
Neden bana push atıyorsunuz oğlum?
Son 30 saniye. Ne görecekler ki?
Trebe yakalanıyor. Hayır.
Yapma be oğlum.
Trebe yakalanınca Petek o mermilerle.
Ah.
Birer pi ve benim
JT'de çok vurmuşum ya. 184 vurmuşum JT'de.
Evet, JT kaç tane S attın bilmiyorum.
şanşım.
3 tane mi attın? <laughs> 4 tane mi attın? Yıllandı.
Pick up cana.
Evet. Aa, ses verdi. Şüpheleniyor ama buradan Monkler yerini öğrendikten sonra şu anda oynayan bir tek Sherby var, Petek var ve Monkler var arkadaşlar. Bakalım Monkler'in cross'una, efsane bir HS ve Loita'ya.
Ve kapanış.
10'a 0 arkadaşlar.
Helal olsun.
Evet arkadaşlar, A'dan beri geliyor. Petek fark edecek mi burayı? Ve burada Petek'i fark etti.
Ah.
Kötü bir sprey geliyor
Adios.
Allah'ım.
Petek'ten.
Ah.
Yılını aldı.
Allah'ım.
Ah.
Harika, 100, 120 canda şu an Loita. Karşısına bir tane Radiant Gold arkadaşımız düştü bu arada. Bir tane Radiant kaldı ve bir de Platin.
Spike yerinde.
İnanılmaz Monk'lara orada hasarlar var. Plant'ı almayı başardığından beri Cypher, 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 Cypher.
Ben neden Heaven?
11-0'a getiren mermiyi atıyor.
Neyse güzel. 13 olmadan almam gerekiyor değil mi benim için?
Aynen öyle. 2 round'un kaldı. Evet, Monklar ve Sherby. Monklar agresif, çok güzel vs
Ucuzcu.
Ah.
atıyor. Kader roundu. Acaba kazanacak mı? 1 ve 2 yapabilecek mi? Ya da yapamayacak mı? Oo, çok fena timing yedi lan. Heaven'dan baksa ikisini de alacak şu anda. Plant alıyorlar A'ya. Dash'le Jet dash'ini de attı.
Spike yerleştirildi.
Acaba birden timingi o mu attı? Birini vurdu.
Zavallı.
İkinciyi de 40 can. 40 cana kadar düştü. 2 40 can. 1 Radiant vs 1 Radiant. İkisi de 40 can arkadaşlar. Ve burada Loita indiriyor.
Skandal.
<laughs>
12. roundda. 12. roundda. Helal olsun sana.
Eyvallah abi.
12.
Güzeldi.
roundda mücadeleyi kazanmaya başarıyor.
Tek tabanca.
Eline koluna sağlık diyoruz.
Nafile çabalar.
Oh.
O zaman biraz zor oldu ama bunu da kazanmayı başardın 12.
Akılları olsa ellerindekini kaybetmezler.
roundda. <laughs> Gerçekten eline koluna sağlık Loita'cığım. Çok teşekkürler.
Eyvallah abi.
Gerçekten zor bir challenge. Gayet güzel şekilde başardın. Katıldığın için çok sağ ol. Skor tablosu da bu şekilde arkadaşlar. 9 killini aldı kral. Zaten 9 kill'e ihtiyacı vardı. Teşekkür ediyorum. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Acımak yok.
Abi yok. Sadece yani Wooting farkı. Onun harici.
<laughs> Eyvallah. Eline koluna sağlık. Arkadaşlar
Oynayan herkesin de eline sağlık. Videoyu izlerken görürler.
Ah!
videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Ah!
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.
Saldıranlar kazandı.